Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dolgulu kurabiye tarifini göstermek istedim. Hem besleyici olan hem içinde şeker kullanmadan güzel tat verebileceğimiz farklı bir tarif göstermek istedim. Malzemesi az, yapımı da bir o kadar kolay ve lezzetli olan bu tarif için öncelikle 1,5 su bardağı un, unun istediğiniz un çeşidini kullanabilirsiniz. Tam buğday unu tercih edebilirsiniz isterseniz. İşte 2 su bardağı kadar un, yarım su bardağı pekmez ve yarım su bardağı tahine ihtiyacımız var. Eğer bu ve bunun gibi videolardan haberdar olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olmanız yeterli olacaktır. Beğenip kaydederseniz sevinirim. Haydi o zaman başlayalım. Sıvı malzemeleri derin bir kabın içerisine alıyoruz. Kaşık yardımıyla sıyırmanız daha iyi olacaktır. Yarım su bardağı pekmezi ilave ediyoruz. İçinde şeker olmaması açısından gayet besleyici bir besin öğü. Bu tarif için 1,5 su bardağı un kullandım. Tabi hamurun kıvamına göre değişecektir. Artırabilirsiniz isterseniz. Bu aşamada elimize yapışmayacak derecede bir hamuru kıvamı elde edene kadar yoğuruyoruz. Dikkat ettiyseniz içinde sıvı yağ yok ya da katı yağ, herhangi bir yağ kullanmadım. Aslında böyle biraz helvamsı kıvamı alacak bir nevi. Şu aşamada biraz sertleşti. Sakın korkmayın, sertleşebilir tahinden dolayı. Kabartma tozu veya vanilya da kullanmadım dikkat ettiyseniz. Kenarlarını temizleyin. Evet, gördüğünüz gibi böyle tabiri caizse biraz kumlu bir kıvam aldı. Bizim için yeterlidir bu kıvam. Ellerimi yıkadıktan sonra şeklimize verip fırına göndereceğiz. Evet, elimize ceviz büyüklüğünde hamur alıp öncelikle yuvarlıyoruz kolay şekil verebilmek için. Daha sonrasında ortasından şöyle bastırarak tabiri caizse çukur şeklini vermemiz gerekiyor. İçli köfte yapar gibi. Çanak ve çanak şeklini verdiğimiz kurabiyemizi önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar pişirmeniz yeterli olacaktır. Evet, böyle devam ettikten sonra Yakından göstermek istiyorum. Evet, aynı bu şekilde verdikten sonra fırına atabilirsiniz. Aynı işlemi kurabiye hamuru bitene dek tekrarlıyoruz. Biraz sert bir hamur ama kolay şekil verirsiniz böyle olduğu için. Yine ortadan bir delik açıp köfte yapar gibi şekil veriyoruz. Daha büyük de alabilirsiniz. Şekil vermesi öyle daha kolay olacaktır. Kenarlarını iyice sıkıştırın ki sosunu koyduğumuzda dökülmesin ya da yırtılma olmasın. Aynı şekilde devam ettiriyoruz. Dediğim gibi kenarlarını iyice bastırırsanız çatlama olmayacaktır. Gördüğünüz gibi çanakların son şekli böyle oldu. Elimde kalan son kurabiye hamuruna şeklini verip fırına süreceğim artık bu saatten sonra. Kenarlarına sıkıştırarak açılmasını engelliyoruz böylelikle. Aynı zamanda ortasına bastırın ki delme ya da çatlama olmasın. Pişen kurabiyelerimi yarım saat kadar dışarıda beklettim soğuması için. Gördüğünüz gibi şöyle bu hale aldım. İçerisine farklı ganajlar kullanabilirsiniz. Ben kendi evde yaptığım çikolatayı kullanmayı tercih ettim. Ortaya yayalım. Dilerseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Ya da marmelat kullanabilirsiniz.
Dışarıdan satın almanıza gerek kalmadan evde kendi kurabiyenizi kendiniz yapabilirsiniz. Hem daha sağlıklı hem içinde neler olduğunu bilerek yapmış olduğunuz güzel bir tarif. Evde kendi eti burçağınızı yapmış olursunuz bunu denerseniz eğer. Umarım beğenirsiniz. Ben çok severek yaptım ve güzel geri dönüşümler aldım. Üzerine Hindistan ceviziyle şekil verebilirsiniz.